Esenlikler arkadaşlar, Fenerbahçe serimizin 74. bölümüyle karşınızdayım. Şimdi hemen bölüme geçeceğim. Bölüme geçmeden önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Geçen bölümde ne olmuştu? Geçen bölüm bir tık derbi bölümüydü. Hem Trabzon'la hem Beşiktaş'la maçımız vardı. Beşiktaş'ta Kadıköy'de oynadık. Trabzon'la ise deplasmanda Trabzon'a gittik. İlginç bir şekilde iki maçı da 4-2 kazandık. Ve iki maçta da şöyle ilginç bir şey daha yaşandı. Yanlış hatırlamıyorsam. Önce 2-0 öne geçtik. Pardon, burada 3-0 öne geçtik. 3-1 oldu. 3-1 oldu. 4-1 oldu. 4-2 oldu. Burada 2-0 öne geçtik. 2-2 oldu. Burada da 4-0 öne geçtik. 4-2 oldu. İki maçta da yani şu ilginç kısmı şuydu. İkinci yarıda yedik golleri yani. İlk yarıda hiçbir şey yok. İkinci yarıda tak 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 bir anda atmaya başlıyor rakipler. Şimdi bu bölümde önce Konyaspor'la oynayacağız. Daha sonra da bir Lyon maçımız var. Şampiyonlar Ligi'nde hatırlarsanız şöyle hemen bir Şampiyonlar Ligi tablomuza gidelim. Şampiyonlar Ligi grup etabında şu an 8. sıradayız. 3 galibiyet, 3 beraberlik devam ediyoruz. Daha hiç yenilgimiz yok. Bakalım bundan sonra neler yaşanacak. Son 2 maçımız kaldı. Bir Lyon maçımız var. Bir de şöyle hemen göstereyim. Rapid Wien maçı var. İki maçı da aslında ben yenebileceğimizi düşünüyorum. Lyon maçı belki bizi biraz zorlar ama Rapid Wien maçı da rahat rahat kazanabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi şurada 4 günlük ara var. Şurada birazcık kadromuzu düzenleyelim. Desire Doué yerine hemen İrfan Can'ı koyalım buraya. Bakalım başka başka başka. İrfan Can Eğribayat biraz oynasın. Kyle Walker yerine Mert Müldür'ü koyalım. Scalvini yerine Ozan Kabak'ı alalım oyuna. Sergey yerine bakalım koyabileceğimiz biri var mı? Salih Çizalı, Sergey mecbur orada oynayacak. Lamine Yamal yerine Cengiz Ünder. Amad Diallo milli takımda. Evan Ferguson yerine Rodrigo Ribeiro sakat. Evan Ferguson oynuyor. Bakalım şöyle Lamine Yamal bir tık daha dinlenmiş durumda. Onu mu koysa ya da Luis Diaz'la başlayalım. İkinci yarıda Lamine Yamal'ı koyarız. Cengiz diğer kanada atıp Lamine Yamal'ı da o kanada atabiliriz. Evet, şimdi maçımız başlıyor. Konyaspor Fenerbahçe maçı başlamak üzere. Teknik heyetin son önerilerini gerçekleştirdik. Asistanımızın önerilerini yaptık. Konuşmamızda ve şimdi maç başlıyor.
Konya savunması birazcık sert gibi duruyor şu anlık ama bakalım. Burak verdi pasını Kibora. Kizibora. Burak Lemina'ya verdi. Lemina döndü Metehan'a. Metehan, Burak. Burak Metehan'a verdi tekrar. Metehan döndü Burak'a. Burak kaleci Onurcan'a dönüyor. Onurcan'dan Riccio. Riccio. Boateng'e. Boateng'den Kramer. Kramer. Kramer pasını verdi. Kovacık. Umut vuruyor. Umut Nayır ve birinci dakikada öne geçiyor Konyaspor. İlginç bir başlangıç oldu bizim için. Pozisyon inceleniyor şu an VAR'da. Gol mü dedi? Gol iptal edildi. Offside. Offside. Burada Umut Nayır. Oo. Ufak bir farklı offside'da kalmış. Neyse ki offside oldu ve böyle saçma bir gol yiyerek başlamadık maçın. Yani offside olsa bir moral bozucu bir durum. Şimdi Kizibora Boateng'e verdi tekrar. Cengiz girdi araya. Kaptırdı Cengiz. Cengiz tekrar girdi araya. Kaptırdı tekrar Cengiz. Boateng. Lemina. Burak. Burak. Burak gidiyor. Kovacık'a verdi. Şimdi İrfan Can girdi araya. İrfan Can Kahveci'den Evan Ferguson. Evan Ferguson. Ferguson gidiyor. Ferguson. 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 Ferguson döndü Mert Müldür'e. Mert. Lemina girdi araya orada pası, Mert'in pasına. Şimdi Ozan Kabak araya giriyor bu sefer de. Ozan, Mert Müldür verdi Cengiz Ünder'e. Cengiz. Cengiz tekrar Mert'e. Mert'ten Sergey Milinkovic. Cengiz, Ferguson vuruyor. Offside. Şimdi taçı kullanacak Konyaspor. Lemina. Kovacik. Burak. Arkadaşlar verdi. Şimdi tekrar Burak oynadı. Burak döndü kaleci Onurcan'a. Onurcan uzun oynuyor. Ozan Kabak indirdi orada Cengiz Ünder'e. Cengiz, Sergey Milinkovic-Savic, İrfan Can Kahveci. İrfan Can Cengiz'e Sergey. Verdi Evan Ferguson. Evan Ferguson şimdi tehlikeli nokta. Evan Ferguson atıyor ve gol. Evan Ferguson. Fenerbahçe'den harika bir gol 12. dakikada Evan Ferguson'la. İrfan Can işte burada pası verdi Cengiz'e. Cengiz'den Sergey Milinkovic-Savic. Sergey Ferguson koşusunu gördüğü gibi topu verdi. Ve Evan Ferguson dar açıdan çok güzel bir topu ağlara bıraktı. Çok güzel bir topu ağlara bıraktı. Evet. Ozan Kabak verdi Mert Müldür'e. Mert. Mert gidiyor. O da Cengiz'e doğru. Cengiz. Cengiz Ünder. Cengiz döndü. Orta içeri doğru İsmail Yüksek. İsmail arkasını döndü Gutierrez'e. Gutierrez Luis Diaz'a verdi. Luis Diaz'ın pası Evan Ferguson. Evan Ferguson atıyor 2-0. Şimdi bir offside itirazı var. Bakalım. Pozisyon incelenecek.
Gol iptal edildi offside. Ne yazık ki Ewan Ferguson offside'de kalıyor. İşte burada izliyoruz. Burada Luis Diaz verdi. Pardon, Gutierrez verdi Luis Diaz'a. Burada Ewan Ferguson biraz bir tık önde kalıyor ve ne yazık ki offside. Şimdi 1-2 kullandı Konyaspor. Savunma uzaklaştırdı. Şimdi Burak aldı topu orada. Burak. Evet. Konya pas verdi. Şimdi orada Konyalı oyuncu. Burak. Burak Umut Nayır atıyor. 2-1. Ay pardon, 1-1. O golü iptal edilmiş, doğru. Burak'ın pasında Umut Nayır topu ağlarla buluşturdu. İşte tekrar izliyoruz burada pozisyonu. Burak böyle girdi araya. Pasını Umut'a çıkardı. Umut vuruyor ve top ağlarda gol. Gutierrez verdi pası İrfan Can'a. İrfan Can. Emir Ortakaya'ya. Emir. Emir. Gutierrez'e. Gutierrez. Döndü Emir'e. Emir. Ozan Kabak. Ozan. Sergey Milinkovic-Savic. Mert Müldür. Mert. Sergey. Cengiz Ünder'e. Cengiz. Cengiz döndü. Mert Müldür. Mert. Sergey Milinkovic-Savic. Döndü arkasını. Sonra pasını Gutierrez'e verdi. Gutierrez. Gutierrez girdi alanda. Gutierrez. Gutierrez'e pası Luis Diaz. Luis Diaz direkten döndü. İşte Luis Diaz, Gutierrez, İsmail. Mert Müldür'e verdi. Mert. Mert. Mert'in pası savunmadan sekiyor ve korner. İrfan Can Kahveci şimdi ortaya açtı içeri. Onurcan çıktı aldı. Böyle bir değişiklik yapalım mı? İrfan Can orada şu an pek varlık gösteremedi. Şöyle yapsak. Heh. Yani orada daha böyle yetenek kalitesi yüksek bir oyuncu koysak ileri. Belki diğer oyuncularımıza da katkısı artar. Lemina. Şimdi free kullanıyor. İrfan Can kurtardı korner. Lemina. Lemina orta içeriye doğru. İrfan Can çıktı uzaklaştırdı. Bu Boateng top şimdi Boateng. Boateng verdi pası şimdi Kovacık.
İlk yarı 1-1 bitiyor. Şimdi ikinci yarıya doğru ilerleyeceğiz. Luis Diaz'ı böyle alsak. Lamine Yamal'ı buraya koyalım. İrfan Can Kahveci'yi çıkardık. Desire Doué'yi oyuna alıyoruz. Ha bir de Patrick Dorgu'yu alacaktık. Doğru. Evet. İkinci yarı başlıyor Kadıköy'de. Lemina, pardon Kadıköy'de Konya'da. Verdi Metehan'a. Metehan. Kramer. Riccio. Kovacık. Kovacık. Riccio. Kramer. Lemina. Riccio. Verdi Lemina'ya. Lemina. Metehan'a. Metehan. Araya girdi şimdi Ozan Kabak. Ozan Kabak pası Evan Ferguson. Evan Ferguson bıraktı. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal vuruyor ve gol. Lamine Yamal'ın harika golü. Fenerbahçe 2-1 öne geçiyor. Tekrar izleyeceğiz şimdi o güzel golü. İşte burada Ozan Kabak pası verdi Ferguson. Ferguson bıraktı Lamine Yamal'a. Lamine Yamal girdi ceza alanı sağından döndü. Pozisyonunu aldı ve harika bir şekilde bir son vuruş yapıyor Lamine Yamal. Fenerbahçe'nin genç yıldızı şimdi Lemina free kullanıyor. Lemina vurdu. Out. İrfan Can Eğribayat kaleci vuruşu kullandı. Mert Müldür'e Mert. Ozan Kabak. Ozan verdi Mert'e. Mert. Mert. Döndü İsmail. İsmail'den Sergey Milinkovic-Savic. Sergey gidiyor. Sergey. Patrick Dorgu'ya. Patrick Dorgu son çizgiye doğru inmeye çalıştı. Olmadı, döndü. Verdi Cengiz'e. Cengiz. Cengiz içeri doğru Sergey. Son anda Riccio. Şimdi Cengiz korneri kullanıyor. Uzaklaştırdı savunma bir kez uzaklaştı. Şimdi Lamine Yamal indirdi Cengiz'e. Cengiz. Ozan Kabak. Ozan Kabak vurdu. Onurcan'ın dokunuşu korner. Cengiz korneri kullanacak. Şimdi indirdi Emir Ortakaya. Konya savunma uzaklaştırıyor.
Şimdi orada bir sakatlık var. Korner kullanacağız. Evet, oyuncu şu an ceza sahasından oyun alanından çıkıyor. Evet. Korneri kullandık. Orada Emir Ortakaya'nın önünde kalıyor top ve gol. Gol, gol, gol. Bir kişilik eksikliği çok iyi değerlendiriyor Fenerbahçe. Ve kornerden golü buluyor. İşte Desire Doué. Burada bir hatası var Metehan'ın. Çok kötü yükseldi. Orada da Emir Ortakaya Metehan'ın boşta kalması çok rahat bir şekilde topu kafa vuruyor. Şimdi Desire Dorgu pas verdi Sergey'e. Sergey Dorgu'ya. Dorgu verdi pası Mert Müldür. Mert. Baktı şimdi ceza alanına girdi. Verdi pası Evan Ferguson'dan çok güzel ve rahat bir gol. Fenerbahçe 4-1 öne geçiyor. İşte izliyoruz tekrar Patrick Dorgu. Pası verdi Mert Müldür'e. Mert son çizgiye doğru ilerledi ve sonra Evan Ferguson'a harika bir pas verdi ve topu ağlarda gol. Burak, Yasir, Burak'a tekrar verdi Semih. Metehan'ın Onurcan'a doğru. Onurcan'a Riccio. Riccio. Pas verici arkadaşının adı Enda. Enda'dan Ömürcan. Ömürcan gidiyor. Ömürcan Cengiz girdi aldı topu. Cengiz Ünder. Cengiz pasını verdi Sergey'e. Sergey'den Desire Doué. Desire Doué Steven Ferguson. Lamine Yamal'a. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal dışarıya. Ah Lamine Yamal orada çok güzel bir pozisyondu. Lamine Yamal dışarı vurdu topu. Patrick Dorgu tacı kullanıyor şimdi. Verdi Desire Doué'ye. Desire Doué. Desire Doué döndü. İsmail Yüksek. İsmail. Cengiz Dorgu'ya. Dorgu. Dorgu gidiyor. Dorgu. Dorgu. Son çizgiyi indi. Ortasını açtı. Lamine Yamal. Vurdu. Direkten dönüyor. Şimdi Mert Müldür. Mert. Mert Yasir'e girmeye çalıştı. Mert tekrar top kontrolünü aldı. İsmail, Mert Müldür, İsmail'e, İsmail verdi. Lamine Yamal, Lamine Yamal atıyor. Harika bir gol. Lamine Yamal vurdu. Harika bir gol. Fenerbahçe 5. golü atıyor.
İşte tekrar izledik golü, Lamine Yamal'ın bu harika golünü. Skor 5-1. 90+3 verdiler şimdi. Bakalım başka bir pozisyon açacak mı Yasir? Lemina'ya verdi. Lemina. Umut Nayır'a doğru Cengiz'in bir müdahalesi var. İsmail Desire Doué. Desire Doué bak oradan sıyrılabilecek bir Desire Doué döndü. Verdi Ozan Kabak'a. Ozan. Ozan. Mert Müldür'e. Mert. Mert döndü. Ozan Kabak tekrar. Ozan. İsmail Yüksek verdi pası Ferguson'a. Ferguson bıraktı Desire Doué'nin önüne. Desire Doué gidiyor. Desire Doué dönüyor Dorgu'ya. Patrick Dorgu. Cengiz Ünder. Cengiz içeri doğru koşun dedi. Cengiz verdi pasını Sergey Milinkovic Savic 6 oldu. Şimdi bir offside itirazı var. Cengiz offside'e düşmüş olabilir. Bakalım pozisyon inceleniyor. Gol iptal edildi. Offside. Offside, offside. Cengiz Ünder burada offside'e düşüyor. Evet. Birazcık offside'e düşmüş. Fenerbahçe 5-1 kazanıyor. Tebrikler beyler, iyiydiniz diyelim. Konya'yı 5-1'lik skorla yenip Lyon maçına doğru ilerliyoruz. Ferguson her zamanki gibi harika bir performans sergiledi. Ferguson birazcık yorgunmuş. Ferguson'a bir iki günlük dinlenme verelim. Gitsin dinlensin, sol antrenmana gelir. Liverpool Ashley Phillips'e teklif yollamış. Vereceğim mi? Ah, vereceğim mi? 55 milyon veriyor mu? Nereye vereceğim o parayı? Hadi 50 diyeyim bak. Sıkı, sıkı pazarlık ha. Sıkı pazarlıkçısın. 48 milyon. Kaç veriyor en fazla? 20. 29,5 gibi bir şey. Hadi bakayım. Hadi. Bakalım.
Maaş bütçemiz bir tık sıkıntılı. Evet. Şimdi Lyon maçına doğru ilerliyoruz. Galatasaray'da takibi devam ettiriyor. Aramızdaki puan farkı şu an 10 puan. Hemen Ozan Kabak'ı alalım. Bir de alabiliyorsak eğer İrfan Can Kahveci'yi alalım. Alamıyoruz. İrfan Can yapacak bir şey yok. Sen kalacaksın. Sen gelmeyeceksin ki biz oynayalım. İrfan Can da 700 bin euro yani. Yüzden hiç şey yok. Bize zarar yok. Yok, o paralara babayı alırsınız. Güzel. Tamam ver 14'ü. Tamam ver. Ver bakalım ne vereceksiniz. Evet, şimdi Şampiyonlar Ligi'nin 7. maçına doğru ilerliyoruz. Bakalım istediğimiz sonucu elde edip ilk 8'e girmeye şansımızı devam ettirebilecek miyiz? Bir diş. Ya neden ya? Neden? Yenilsene, yenil de gel be kardeşim ya. Afrika Uluslar Kupası. Yenil de gel be kesi. Sana ihtiyacımız var. Çok gereksiz başarılı ilerliyorsunuz ikiniz de ya. Birazcık başarısız olun ya. Evet, Lyon maçı başlayacak şimdi. Fenerbahçe Lyon. Bakalım soğuk bir hava. Oo, 1 derece maç. 1 derecede oynanacak. Fransa'dayız. Şöyle bir. Hemen kadromuzu hazırlayalım. Desire Savic, Salih, Lamine Yamal, Diaz. Güzel güzel güzel. Ve Fransa'da maç başlıyor. Lyon Fenerbahçe maçı. Bakalım Fenerbahçe Olimpik Lyon karşısında istediği sonucu alabilecek mi? İki takımın kadroları şimdi sahada. Oo, güzel oyuncuları var. Cherki.
Bildiğiniz gibi şu an gerçek hayatta Lyon yani küme düşürüldü. Bu oyuncular bir kuşa gidecek. Salih şimdi korneri kullanıyor. Sergey çıktı ve kafa golüyle iyi bir başlangıç yapıyor. İkinci dakikada Sergey Milinkovic-Savic. Fenerbahçe 2, Fenerbahçe 1, Lyon 0. İşte gördüğünüz ikinci dakikada Sergey Milinkovic-Savic'ten harika bir kafa golü. Fenerbahçe hızlı başlıyor maça. Cherki. Orta içeri doğru Hugo'nun kafası dışarıya. Gutierrez verdi Sergey'e. Sergey döndü. Scalvini. Scalvini'den Ashley Phillips'e. Ashley Phillips. Desire Doué. Desire Doué bıraktı Lamine Yamal'a. Lamine Yamal girdi. Lamine Yamal vuruyor. Lucas Perri. Evet, puan durumunda şu an 5. sıraya yükseleceğiz. Bu şekilde biterse maç. Cherki. Kaletta'nın kafası Ferguson uzaklaştırıyor. Fenerbahçe'nin 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor maçta. Bakalım 7. maçta istediğimiz sonuca gitmiş. Salih şimdi korneri kullanacak. Salih orta içeriye doğru bir kafa vuruşu Lucas Perri aldı ve orada bir elle oynama itirazı, bir penaltı itirazı var Fenerbahçe taraftarından. Bakalım pozisyon inceleniyor. Penaltı var mı? Penaltı verildi. Penaltı. Fenerbahçe 40. dakikada penaltıyı kullanacak. Şimdi Evan Ferguson var topun başında. Ferguson geliyor. Evan Ferguson attı 2-0. Fenerbahçe 2, Lyon 0. Evan Ferguson. İşte tekrar izliyoruz pozisyonu. Evan Ferguson geliyor. Lucas Perri ters köşeye yatırdı ve top ağlarda gol. Fenerbahçe 2-0 önde Lyon karşısında. Şimdi bir iki oyuncu değişikliği yapacağız. Scalvini dedim. Gutierrez çok kötü oynuyor. Hemen yana Patrick Dorgu'yu alalım. Desire Doué'nin yerine Lamine Yamal'ı koyup buraya Cengiz Ünder'i koyalım. Bakalım başka bir sıkıntımız var mı? Yok. Şimdilik maça devam edebiliriz.
Şu an 5. sıradayız bu sonuçlarla. Bakalım. Bir avaraj farklı da Milan var önümüzde. Kaleta. Kaleta verdi pası Solbakken. Solbakken'den Hugo'ya doğru. Hugo. Maitland, Meis, Mikatse. Şimdi Maitland geliyor. Maitland sağdan geldi. Orta içeriye doğru Kyle Walker uzaklaştırıyor. Cengiz'e top. Cengiz gidiyor. Cengiz Ünder. Cengiz'in pası Lamine Yamal'a. Lamine Yamal. Lamine Yamal bıraktı Salih'e. Salih'ten Evan Ferguson. Evan Ferguson kaçık arkadaşlar. Evan Ferguson atıyor. 2-3-0. 3-0, 3-0, 3-0. Evan Ferguson Fenerbahçe 3-0'a getirdi skoru. İşte kızıyor Cengiz. Lamine Yamal verdi Salih'e. Salih Evan Ferguson koşusunu gördü. Top ağlarla buluşuyordu. Aslında Abner orada deli dana gibi kaleye doğru koşmasa, dursa <laughs> Evan Ferguson offside'e düşecek. <laughs> Salih de 2 asistle zaten bir gol penaltı oldu. 2 asist güzel başladı Salih de. 3-0 üstünü devam ediyor Fenerbahçe'nin. Şimdi Abner tacı kullanacak. Verdi Otavio'ya. Otavio. Otavio pası vermeye çalışıyor. Cengiz aldı orada topu. İyi bir pas değil. Phillips. Sergey Milinkovic-Savic. Sergey'den bir atan Mikautadze'yi yere düşürdü Sergey. Cherki. Trubin kurtarıyor. Korner kullanacak şimdi Lyon. Cherki şimdi korneri kullanacak. Orada savunmamız yaklaştı. Kyle Walker yaklaşıyor. Pas verme ihtimali, kısa oynama ihtimaline karşı. Şimdi uzaklaştı Cherki. Haydi Cherki kullan artık. Cherki pasını verdi Lefe'ye. Lefi sakatlanıyor bir anda. Bir anda kendini yere bıraktı Lefi. Bakayım İsmail var mı? İsmail'i alalım burada. 3-0 bitiyor maç. Fenerbahçe Lyon'u 3-0 yeniyor.
İşte izliyoruz. Fenerbahçe 3-0 Lyon karşısında harika bir skorla bir üst tura çıkma şansını elde etmeye çok yaklaştı. O nedir diyor 6-12 gün. Ne 2.8 milyon. Batıştan bizi kurtarmak için lazım olan <laughs> milyon dolar, milyon eurolar bunlar. Bakalım. İstediğimiz şekilde ilk 8'e kalmayı başarabilecek miyiz? Şu an hemen dönüp baktığımda bir kez daha kapatmadan önce Şampiyonlar Ligi lig etabı tablosuna bakalım. Fenerbahçe elemelere kalmayı garantilemiş. Şu an gördüğünüz gibi belki beraberlik bile bize bir ilk 8 için yeterli olabilir ama belli olmaz. Şu an altlarda bakıyorum ve sürpriz bir takım var mı? Zaten son maçımız Rapid Vienna. 7 maçın 7'sini de kaybeden, 7 maçta hani 4 gol ortalamasıyla oynayan Rapid Vienna oynayacağız. Neredeyse 4 gol. Sadece 4 gol atmayı başarmışlar. O yüzden bizim için çok sıkıntı olacağını zannediyorum. Arsenal burada. Buralarda bakalım. Benfica zor durumda. Monaco, Dortmund. Yani öyle pek pek aman aman takımlar yok. Yani genelde herkes yukarıda. Bir de böyle ufak tam bölüm bitirmeden bir Avrupa Şampiyonlar Ligi yapalım. Bakalım geldik geldik geldik. Samsunspor, Beşiktaş. Neyse çok zor değil. Hala bir umut var onlar içinde. Yukarı çıktığımızda Galatasaray 8. sırada. Güzel. Galatasaray neredeyse ilk 8 garantilemiş durumda. Puan için güzel bir durum. Sonunda bakalım var mı başka bir takımımız? Evet. Zannedersem erken turlarda elenmiş gibi duruyor bizim. Baktığımızda şöyle şuralarda gitmiş demek büyük ihtimalle. Playoff'larda Başakşehir evet burada elenmiş dördüncü. Dördüncü playoff'ta elenmiş Başakşehir. Elendiği takım da Koç takımı yani. Saçma bir takım elenmiş. Sağlık olsun diyelim. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Şimdilik kendinize iyi bakmayı unutmayın. Esenlikler, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.